Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek A S M R, A S M R videosu çekeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açtıysanız videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada adam A S M R double cheeseburger yiyecek arkadaşlar. Ondan sonra hash browns yiyecek arkadaşlar. Sonra apple pickles mukbang yiyecek arkadaşlar. O şekilde arkadaşlar. Yemek yiyecek arkadaşlar. Videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açtıysanız videoya geçiyoruz. Evet, başladık şimdi. Olsa da yesek. Ramazan bitti bu arada. Hepinizin geçmiş bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Patates kızartması. İnsanın canı çekiyor bu videoları izledikçe arkadaşlar. Şimdi ne yiyecek? Anlamaya çalışıyorum. Anlamadım. Evet, çok güzel anlamadım. Sıvı et, anlamadım. Ortadaki ketçap galiba, bu hardal olabilir. Yok, hardal olmaz, bilmiyorum. Hepsini teker teker açıyor şu anda. Eğer ki arkadaşlar bu video tam tamına ee, beş yüz binler beş yüz like gelirse arkadaşlar ben de yüzümü göstereceğim.
Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bu video tamı tamına beş yüz like gelirse altta en çok like alan yorumun dediğini yapacağım. Bir de şey yapacağım. beş yüz like olursa dediğim gibi hem yüzümü göstereceğim hem de yorumlarda istediğiniz bir şeyi yapacağım arkadaşlar. Sizlere söyleyeyim. Ee, canım çekti ya. dört yüz like gelirse bu videonun apayrısını ben de çekeceğim. Sizlere söyleyeyim. Şimdi devamımızı edelim. Dediğim gibi dört yüz like gelirse ben de aynı videoyu kendi halimde çekeceğim. Canı çekenler like atsın. Adam öyle bir yok, insanın canı çekiyor. Ben şu andan itibaren susuyorum. Gerisi bu videodan itibaren. Yani reklamda çıkmaz bunda da.
Bu hassas mikrofonlarla yapılıyor arkadaşlar, yani öyle bir şey değil yani. Ondan dolayı ben de yaparım yani, size söyleyeyim. Daha değişik tarzda videolar için dediğim gibi arkadaşlar like atmanız yeterlidir. Oo. İnsan canı çekiyor ama ya, olsa da yesek. Bu arada yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Ondan dolayı like atın. İnsan canı çekiyor ya.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu video altı yüz, yani hani beş yüz like, beş yüz like'ta yüzümü gösterecektim ya arkadaşlar. Yüzümü göstererek video çekecektim bundan sonra. Bir de şey yapacaktım, ismi nedir, A S M R videosu çekecektim. Bin like'ta da bu videoma bin like geldiği zaman da arkadaşlar, yani en sonki videoma bin like geldiği zaman arkadaşlar gerçek sesimle video çekeceğim arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim yani. Şu anda videomu sesimle şeyimi, orijinal sesimle yüzümü görmeyeceksiniz yani. Bunu sizlere söyleyeyim. Söylemeden geçemeyecektim. Kurabiyeleri de bitirdi. Oh. Hmm.
Kurabiyesi pek, pek çok e, pek can çekici, pek can çekici değil ama neyse. Oo, bitirdi. Insanları çekiyor ama yapacak bir şey yok. Videodan sonra ben de belki nerede yaşam. Aa, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videonun devamı, yani devam serisi için aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açtıysanız da tam bari bir iş yapın. Hepsini açın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi beş yüz beş yüz like'ta yüzümü göstereceğim. A S M R videosu çekeceğim. Belki şey yapmış olabilirim. dört yüz demişsem sonra beş yüz demiş olabilirim ama bir şey olmaz arkadaşlar. beş yüz like'ta hem yüzümü göstereceğim. Bu videoya hep beş yüz like gelsin. Hem yüzümü göstereceğim. Yani bundan sonra yüz ile video çekeceğim. Bir de A S M R videosu çekeceğim arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. beş yüz like'ta gösteriyorum yüzümü.
Evet, ay bin like'ta ise arkadaşlar en son göndereceğim video, yani bu değil, sonraki, yani sonraki gönderdiğim videolarımda arkadaşlar bin like gelirse de orijinal sesimi duyacaksınız. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, çok fazla konuştum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi görüşmek üzere. Bay bay.